Aynı enlem ve boylam farkına sahip ve iz düşüm alanları eşit olan farklı yarımkürelerde yer alan iki bölge için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle aynıdır? A. Denize göre konumları. Denize göre konum özel konumla alakalıdır. Bu yüzden aynıdır diyemeyiz. B. Ekvator olan uzaklıkları. İz düşüm alanları eşit olduğu için ekvator olan uzaklıkları da kesinlikle aynıdır diyebiliriz. C. Üzerinde bulundukları saat dilimleri aynı boylam farkına sahip demiş. Aynı boylamda dememiş. Bu yüzden üzerinde bulundukları saat dilimlerine kesinlikle aynıdır diyemeyiz. D. Başlangıç meridyeni arasındaki zaman farkına yine aynı boylam üzerinde yer almadıkları için kesinlikle aynıdır diyemeyiz. E. Tarih değiştirme çizgisine olan uzaklıklarına da aynı boylam üzerinde yer almadıkları için kesinlikle aynıdır diyemeyiz. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki haritada İzmit ile Siirt'in yakınından geçen boylamlar verilmiştir. yirmi bir Mart'ta Güneş Siirt'te doğduktan kaç dakika sonra İzmit'te doğar? Bunu bulmak için kırk iki derece doğu meridyeninden otuz derece doğu meridyeni çıkartırız. Bu da on iki meridyen fark yapar. Aralarındaki zaman farkını da bulmak için dört ile çarparız. Bu da kırk sekiz dakikalık zaman farkı demektir. İki merkezi birbirinden çıkartmamızın sebebi ikisinin de doğusunda yer almasıdır. Doğuda yer almasıdır. dört ile çarpmamızın sebebi ise çıkan meridyeni her meridyen arasındaki zaman farkının dört olmasından dolayıdır. Cevabımız B şıkkı kırk sekiz dakika. Aşağıdaki tabloda bazı kentlerin boylam dereceleri yaklaşık olarak verilmiştir. Güneş ekvator üzerindeyken hangi iki kentte güneş aynı zamanda doğar? Güneşin aynı zamanda doğması için iki noktanın da aynı boylam üzerinde yer alması gerekir. Baktığımızda Bandırma yirmi sekiz derece doğu, Silvan kırk bir derece doğu, Terme otuz yedi derece doğu, Oltu kırk iki derece doğu, Ödemiş ise yirmi sekiz derece doğuda yer alıyor. Bandırma ve Ödemiş aynı boylam üzerinde yer aldığı için güneş aynı zamanda doğar. Cevabımız B şıkkı. İz düşüm alanları eşit olan bir ve iki numaralı bölgelerin doğusu ve batısı arasında otuz meridyen, kuzey ile güney arasında yirmi paralel vardır. Buna göre bölgelerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz?
A. Aynı saat diliminde yer alırlar. Buna ulaşmamız için iki bölgenin de aynı boylamlar üzerinde yer alması gerekir. Yani buna ulaşamayız. B. Ekvatorda güneş ışınlarını aynı, içi, aynı açıyla alırlar. Doğru. Ekinokslarda güneş ışınlarını aynı, içi, aynı açıyla alırlar. Çünkü ikisinde ekvatora olan uzaklıkları eşit. C. Ekvator olan kuş uçumu uzaklıkları aynıdır. Çünkü ikisinin de ekvatora olan uzaklıkları eşit. Harita verilen şekle baktığımızda. D. İkisinin de doğusu ve batısı arasındaki yerel saat farkı aynıdır. Çünkü ikisinin de doğusu ve batısı arasında otuz meridyen bulunmaktaymış. E. İkisinin de kuzeyi ile güneyi arasındaki kuş uçumu uzaklık aynıdır. Çünkü ikisinin de güneyi ve kuzey arasında yirmi paralel varmış. Cevabımız A şıkkı. Bir ülke içinde her yerin kendine özgü yerel saati vardır. Ancak bunların bir ya da birkaç ortak saat olarak kullanılmaktadır. Bu durum ülkelerin aşağıda verilen özelliklerinden hangisi bakımından farklı olmalarıyla açıklanabilir? Bir ülkenin ortak saat kullanımı o ülkenin yüz ölçümüne bakarak değişiklik gösterir. Eğer bir ülkenin yüz ölçümü küçükse bir ortak saat, yüz ölçümü büyükse birden fazla ortak saat kullanılır. Şıklara baktığımızda A şıkkı kutuplara olan uzaklık. Kutuplara olan uzaklığın yerel saat kullanımıyla alakası yoktur. Ortalama yükseltinin de yerel saat kullanımıyla ve ortak saat kullanımıyla alakası yoktur. Benzere göre konum da yine yerel saat ve ortak saat kullanımını etkilemez. Başlangıç meridyenine olan uzaklık da ortak saat kullanımını etkilemez. E şıkkı doğu ve batı yönündeki genişlik ortak saat kullanımının bir mi yoksa birden fazla mı olduğunu etkiler. Eğer bir ülkenin doğusu ve batısı arasındaki genişlik fazlaysa birden fazla ortak saat kullanılır. Ama ülkenin doğusu ve batısı arasındaki genişlik fazla değilse bir ortak saat kullanmak yeterli olur. Cevabımız E şıkkı. Aşağıdaki tabloda aynı meridyen üzerinde yer alan beş merkezin başlangıç meridyeni olan uzaklıkları verilmiştir. Buna göre merkezlerden hangisi ekvatora en yakındır? Ekvatora yaklaştıkça paraleller arası mesafemiz artıyordu. Yani bu da demek oluyor ki başlangıç meridyenine olan uzaklık da artar. Bu nedenle baktığımızda verilen merkezlerden beş numara başlangıç meridyenine en uzak yer olduğu için cevabımız E şıkkı.